Come. Ne haber?
Yusuf.
Nasılsın?
Kerem.
Evet. Bir Kerem'i gönderdiniz, bir Kerem kaldı.
Evet. İhraç da edildi.
Öyle mi?
Öyle görevlerimizden bir tanesi de o. Lemina.
Bakalım. Lemina'da hilal var. Küpesinde hilal var.
Evet. Some problem he's saying about the area.
The
Neden?
Ne haber?
Sanchez.
Bakalım.
Liberomuz yani.
Evet, Kutucu.
Ahmet Kutucu.
Ne var ne yok?
Sara.
Welcome.
Ve meşhur Victor Osimhen.
Evet.
Taraftar çıldırdı. Öyle diyor.
He?
Taraftar çıldırdı. Başkan Osimhen'i getirdi. Kaan.
Ne var ne yok? Nasılsın? İyisin inşallah.
Abdullah Kaan.
İsmini de karıştırdın galiba.
Karıştırdım sanırım başkan. Kaan.
Ne var ne yok? Nasılsınız? Formayı da 53 yapmış.
Her zaman.
Bu da Muslera.
Muslera bu sene bizi bıraktı.
Öyle mi?
Bu sene emekli oldu bizden.
Memleketinde mi oynayacak?
Memleketinde yok. Bir sezon bir gösteri gibi bir yerde oynayacak ama ondan sonra yine işbirliğimiz devam edecek.
Ondan sonra Türkiye'de mi kalacak?
Ondan sonra Hayır. Güney Amerika'da Galatasaray temsil edecek.
Ha. Hadi bakalım, hayırlısı.
Size getirdik.
Ha?
Size getirdik.
Ya kalecilik mi yapacak?
Harikasın.
Önce çok iyi oyuncusun. Biz gördük. <laughs> Ama bu sadece evde kal.
Hemşerim.
Ben de formaya getirdim.
53'ü.
Başkanım. Evet.
Bu gidiyor mu?
Yok yok, burada nereye gidiyor?
Burada mı?
Cumhurbaşkanım, sizi görmek ne güzel.
Evet.
Metin Bey.
Tebrikler.
İkinci başkanımız.
Metin Öztürk.
Başkan yardımcımız.
Tebrikler.
Genel Sekreterimiz Eray Bey.
Tebrikler.
İbrahim Hatipoğlu.
Tebrikler.
Sportif AŞ Başkan Vekilimiz. Faruk Güneş.
Tebrikler.
Bunlar Urfalı, ikisi de Sayın Cumhurbaşkanım.
Öyle mi?
Evet. Çok yaman adamlar.
Galatasaray Spor Kulübümüzün kıymetli yöneticileri, çok değerli sporcularımız, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Üst üste üçüncü kez Trendyol Süper Lig'de ipi göğüsleyerek şampiyon olan, böylece 25 şampiyonlukla 5. yıldızı armasına takma hakkı kazanan Lig şampiyonluğuyla birlikte 2025 Ziraat Türkiye Kupası'nı da müzesine götürerek çifte kupa şampiyonu olan ekibimizi tebrik ediyorum. Sezon boyunca oynadığı bütün maçlarda Galatasaray'a destek olan, kulübünün başarısı için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan taraftarlarımızı da kutluyorum. Süper Lig başta olmak üzere liglerimizin hepsinde centilmence mücadele ederek milletimize 9 ay süresince futbol resitali yaşatan tüm takımlarımıza buradan tebriklerimi iletiyorum. Bir üst lige yükselen futbol kulüplerimizi aynı şekilde yürekten tebrik ediyor. Her birine gelecek sezonda üstün başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, Galatasaray ligdeki müstesna başarısıyla adını tarihe yazdırmıştır. Büyük oranda aynı yönetim ve aynı teknik heyetle gelen bu başarı, her alanda olduğu gibi sporda da istikrarın ehemmiyetini göstermiştir. Galatasaray'ın başarı silsilesini önümüzdeki sezon Avrupa'da da taçlandırmasını canı gönülden tebrik ediyorum. Ve temennim bu istikamettedir. Doğrudan katılacağınız Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray camiası olarak göğsümüzü kabartacağınıza inanıyorum. Galatasaray tarihinde kazanmış olduğu kupalar kadar sahip olduğu spor kültürüyle pek çok branşta yetiştirdiği örnek sporcularıyla ve ülkemizin imajına sunduğu katkılarla temayüz eden güzide bir kulübümüzdür. Bu özellikleriyle Galatasaray hükümet olarak son 23 yılda spor alanında ortaya koyduğumuz vizyon ve hedeflere önemli katkılar sağlamıştır. Gerçekten de son 23 senede Türkiye'yi sporun çeşitli branşlarında el birliği içerisinde çok farklı bir seviyeye taşıdık. Altyapı, stadyum, spor tesisleri, destekler noktasında kulüplerimizin daima yanında olduk. Kimseyi ayırmadık, kimseyi dışlamadık, dışarıda bırakmadık. Spor kulüplerimizin tamamını eşit bir şekilde bağrımıza bastık. Her kulübümüzün meseleleriyle yakından ilgilendik. Spora siyaset karıştırma hamlelerine de müsaade etmedik. 23 yılda elbette çok ciddi mesafe aldık.
Ama hedeflerimizi tam manasıyla henüz yakalamış değiliz. Daha gidecek çok yolumuz var. İnşallah birlikte uyum içinde çalışarak arzu ettiğimiz noktaya ulaşacağız. Değerli dostlar, bakınız ben şuna yürekten inanıyorum. 120 yıllık parlak mazisiyle Galatasaray burada da öncü rol oynayacaktır. Vatan sevgisi, dayanışma ve ekip ruhu sütunları üzerine bina edilen Galatasaray'ın futbol başta olmak üzere faaliyet gösterdiği her alanda milletimizi gururlandırmaya devam etmesini bekliyoruz. Galatasaray tribünlerinin özellikle Avrupa Lig müsabakalarında Filistin'e ve tam 120 aydır soykırıma uğrayan Gazze'li kardeşlerimize verdiği desteği takdirle karşıladığımızı belirtmek isterim. Sözde medeni dünyanın sessizliğe gömüldüğü bir dönemde Galatasaray camiasının bu vicdanlı tavrını tarih şüphesiz kaydetmiştir. Hep söylediğim gibi asıl olan Türkiye'nin başarısıdır. Türk futbolunun hak ettiği yerlere gelmesidir. Kulüplerimiz arasında rekabet elbette olacaktır. Ama söz konusu Türk futbolunun kalitesi ve marka değeri olduğunda tüm kulüplerimiz birlikte hareket etmelidir. Bu düşüncelerle hem ziyaretiniz hem de milletimize tattırdığınız futbol zevki için sizlere teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sezon inşallah bir Avrupa Kupası eşliğinde sizleri burada tekrar ağırlamayı ümit ediyorum. Bir kez daha her birinizi Süper Lig şampiyonluğunuzdan dolayı ayrı ayrı kutluyor. Kupanın Galatasaray camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi sözü sizlere bırakıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle 25. şampiyonluğumuz, 5. yıldızımızın takiben bizi kabul ettiğiniz için şahsım ve kulübüm adına size çok büyük bir teşekkür ediyorum.